Herkese merhaba, ben Orkun. Sıra dışı insanları incelediğimiz serimizin ilk bölümünde Kaçkarlı Viking Muco'yu incelemiştik. Bu bölümde ise taşın suyunu çıkaran, ortaokul terk, iki yüzün üzerinde araştırması ile tıp literatürüne giren, kanserli hastaları iyileştirmek için kendisine kanser hücresi verip kendini kanser yapan ve tedavi eden Balıkesirli Faruk Durukan'ın hayatına konuk olacağız.
Taş suyunun mucidi Faruk Durukan.
Bunu dünyada sadece biz yapıyoruz.
Ben kendi kendimi bilerek kanser yaptım. Ben Faruk Durukan, Körfez'de yıllarca müteahhitlik yaptım. Fakat beni tatmin etmedi. Yeni buluşlar yapmak istedim. Bütün malımı bu taşı suya çevirebilmek için harcadım ve sonunda da başardım.
Yılların deneyimi ve ülkemizin asırlık ilmini günümüz bilimiyle geliştirdik. Amacımız Türk Ar-Ge'sini dünya Ar-Ge'sine taşımak ve geliştirmektir. Kale Natürel Laboratuvarlarında Faruk Durukan yönetiminde titizlikle yürüttüğümüz çalışmaları çeşitli üniversite ve uluslararası araştırmacılarla sürdürmekteyiz.
Ortaokuldan kovuldum. Kovulmamın nedeni de öğretmen yanlış anlatıyordu dersi. Öyle değildi, böyleydi derken öğretmen de sinirlendi. Benim ağzım burnumu kırdı. Aynı Einstein gibi gerizekalı raporu vererek kovuldum okuldan. Sonra çok zengin oldum. Çok da gayrimenkulüm oldu. Ama bunlar beni tatmin etmedi. Kafaya taktım, duydum ki Amerikalılar Ay'a gidiyor. Laboratuvar kurmuşlar, taşları su yapacakmış diye bir aklıma soktu. Ulan ben Ay'a gidemem ama dünyada uzay ortamını yaratarak ben bu çalışmaları burada yaparım dedi. dokuz on sene onun üzerine çalışmalar yaptım ama valla yirmi milyon dolar param battı.
Peki taş suyunu yaparken böyle bir faydası olacağını düşünerek mi?
Yo, Amerikalılar yapıyor, ben onlardan evvel yapayım diye.
Şimdi laboratuvara giriyoruz. <laughs> Geldik Breaking Bad'dan burası yani.
H P L C cihazı dediğimiz biraz eskidir. Bunun da nedeni yirmi yıldır biz burada bitkilerdeki etken maddeyi ölçüyoruz. Yeterli saflıkta mı, daha saflaştırmamız gerekir mi?
Nasıl yirmi yıl önce bu etken maddesini ölçüyormuş?
Efendim bu bir apartman parasıydı yirmi yıl önce.
Bak envai çeşit makine var. Hepsini Faruk abi kendisi yaptı. Şimdi ne aletlerimiz var?
Şu görmüş olduğunuz makineler bir insan vücudu gibi çalışır. Örneğin şu sindirmak dediğimiz aynı bizim bağırsaklarımız gibi çalışır. Buradaki bitkilerin içerisindeki geçen malzemeler sıvıya geçmiş oluyor. Bu görmüş olduğunuz işte zeytin yaprakları maddeye dönüşüyor. Bu da yaklaşık bir ton zeytin yaprağı bir kilo hale gelmiş oluyor. Bu sıvı buraya geliyor arkadaşlar. Bu alet yoğunlaştırmadır. Bakın bu alet kendisi buradadır ama içi uzaydadır. Ne demek bu? İçinde hava tamamen boşaltıldığı için yirmi yirmi beş derecede su kaynar. Görmüş olduğunuz spray dry'dır. Çok büyük projelerde çalıştırıyoruz.
Neyi sıvı olarak, olarak koyarsan koy tozunu veriyor.
Verirsen tozunu alırsın, doğru. Aslında benim yaptığım iş, üniversitedeki laboratuvarda çalışan cihazları ben burada devini yapıyorum. Yaptığım bu aslında.
Taş suyunu çıkan makinesi.
Aynı yöntemler, uzay ortamında çalışmalar hepsi aynı.
Nasıl? Zamanla mı, ısınarak mı, kaynayarak mı çıkıyor taşın suyu? Ne, ne?
Yok, ezilme yok. Bir maddeyi en küçük hale getirirsen su olur. Seni küçültelim küçültelim ne olursun biliyor musun?
Atom olmaz.
Küçücük meni olursun. Ne kadar bir maddeyi küçültebilirsen, o boyuta getirebilirsen sonunda suya döner.
Benim kafamda canlanmıyor çünkü taşın suyunun çıkma işlemi çıkmıyor.
Zaten canlanmasın diye anlatıyorum.
Yani, canlanmıyor kafamda yani. <laughs> Taşın suyu nasıl çıkar?
Orkuncum sen zorlama istersen.
<laughs> Evet, yirmi milyon dolar harcandığı ve inanılmaz bir e, araştırma geliştirme eseri olduğu için Faruk abimiz paylaşmıyor. Tabii ki paylaşmaz. Niye paylaşsın yani?
Ama paylaşıyorum bak diyorum, aynı sistem diyorum, ona ilaveler var.
Bayağı taş olarak koyuyorsun, su olarak çıkıyor.
Koyuyorum su olarak <laughs> bildim vallahi.
Ben, ben hala şey, hiçbir şey anlamadım.
Şimdi ben size canlı bir deney yapayım. Bu elimde görmüş olduğunuz pamuk. Pamuk dünyada en iyi yanıcı maddedir. Bakın böyle çaktığımız zaman böyle çok güzel yanıyor görüyorsunuz. Anında yandı. Bu da kurutulmuş. İsterseniz bakın şöyle kuru olduğuna. Evet, kurutulmuş, taş suyuna batırılmış bir pamuk. Bunu böyle çaktığımız zaman böyle aylarca tutsanız yanmadığını görürsünüz.
Taş suyunun o zaman en önemli özelliklerinden bir tanesi de yanmaması.
Tabii yanmaması, bakın böyle kızarır durur. Bunu tabii yanmakta olan bir yerin önüne attığınız zaman geçemiyor oradan. Ama tabii taş suyunun en büyük özelliklerinden biri antiviral, antifungus olması. İşte bir buçuk ton suya bir litre, bir buçuk litre atıldığı zaman o lağım suyunu içilecek hale getirilmesi.
İçilecek hale geliyor. Lağım suyunu içilecek hale geliyor.
Tabii, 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 tabii bilimsel yayınlarla ispatlı.
Bu taş suyun peki şeyi nasıl, kullanımı nasıl? İçiyor muyuz?
Mesela insan içerken bir litre suya bir çay kaşığı atıldığı zaman yeterli zaten.
Onu her gün mü içiyoruz öyle?
E, iki günde bir, üç günde bir böyle gribal gibi olursan bir bardak yeterli.
Direkt kesiyor.
Anında. E zaten bir mikrop ve bakteri öldürme gücü belli. Toksit değeri de yok. İşte arkadaşlar bu yörede gördüğünüz bütün taşlar su hali de bu gördüğünüz gibi.
Bu bloklar Ukrayna'ya hazırlandı.
Radyasyon için.
Evet, radyasyon için ayağına düşürme. Evet, bayağı güçlüsün ama bunu zor kaldırırsın. Çünkü bu daha farklı yapıdadır. Bir dene istersen ama sağlam tut. Evet, ev kaldırabiliyorsun maşallah. Yani bizim hedefimiz dünyanın yapamadıklarını yaparak Türk Ar-Ge'sini dünyanın önüne geçirmek. Ben kendi kendimi bilerek kanser yaptım. Bir kanser hastasının düşündüğünü düşünebilmek için yaptım.
Sen kanser yaptım derken bayağı iğneyle kendine kanser hücresi verip mi kendini kanser?
O malzemeleri kullanarak tabii. Ama ben böbreği düşünmüyordum. Çünkü böbreğin, tabii böbreğin hiçbir dünyada tedavi protokolü yok.
Bö- böbrek kanseri mi oldu?
Çünkü benim yaptıklarım işe yarayıp yaramadığını ben anlamaya çalışıyordum. Benim yüzlerce profesör arkadaşım var ilaç çalışan. Hepsi de bana yedi sekiz ay bir yıl ömrüm var dedi. E sekiz yıldır yaşıyorum ben.
Peki şu an sen doktora gittiğinde bir e, tahlil yapıldığında sana kanser var mı hala?
Şu anda yok, kalmadı.
sekiz yıl önce bayağı doktorda gittiğin zaman böbrek kanserisin dedi. Şu an gittiğin zaman böbrek kanseri değilsin diyor.
Hiçbir şeyim de yok zaten, bir şeyim de kalmadı, yaşayıp duruyorum.
Edremit'ten Kaz Dağları'na geldik. Faruk abinin kendi elleriyle yaptığı bilim köyünün önündeyiz şu anda. Faruk abicim, buraya üniversite öğrencileri geliyor. Kendi araştırma geliştirme projeleri için bila bedel ücretsiz olarak kullanabiliyorlar. Buradaki tüm imkanlardan yararlanabiliyorlar. Buradaki senin makineleri kullanabiliyorlar. Çıkardığın yağları, ekstratları kullanabiliyorlar.
Yani burada doğada çalışmalar yapılıyor. Nedir bu? İşte ziraat fakülteleri geliyor, tohum çalışmaları yapıyor. Eczacılık bölümleri geliyor. Doğada ilaç etken maddesi nasıl elde edilir onu çalışıyorlar. Tarımcılar geliyor, tarımı, gastronomi bölümü geliyor, Kaz Dağı otları yemeklerini yapıyorlar. Bizim daha köylerine fidanlar dağıtılıyor, tohumlar dağıtılıyor. Bu fidanlar bahçelere ekiyor, köylülere ücretsiz veriyoruz. Aşağıda beş yıldızlı oteller müşterilerini oralara gezi olarak düzenliyor ve biz size bu yiyecekleri yediriyoruz diyorlar. Ama bizim köylümüzde direkt beş yıldızlı otellere satış yapıyorlar. Burada bizim tamamen sosyal sorumluluk projesi bu bizim. Hem ekonomi olarak etrafımıza fayda verme hem de bilimsel çalışmaları destekleme amaçlı projeler olmuş oluyor.
E içeriği gezdirir misin bize bakalım.
Tabii buyurun, buyurun.
Biz az önce girdik, ben bayağı mıncıkladım. Yani yel değirmeninde <laughs> her şey var. Güneş enerjisini kullanan aletler de var. Onları da göstereyim. Ha, şuradan başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu uçucu yağ elde etme distilasyon cihazıdır. Ama bu tamamen laboratuvar ortamı değil de dağ ortamına göre yapılmıştır.
Bunu da sen yaptın.
Evet, tabii tabii tüm cihazları biz yapıyoruz. Bunlar böyle çalı çırpı, yaprak, bilmem ne, çöp, çer çöp atılarak buraya. Burada tekrar distile yapılıyor. Mesela şu anda biberiye uçucu yağ distilasyon elde ediliyor. İşte dereden alınan bir su bu kısmı soğutuyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi distile ederek suyu buraya indiriyor. Bakın bayağı kuvvetli de geliyor. Evet.
Bayağı çıktı yine.
Burada şu anda uçucu yağ elde ediyoruz. İstersen tadına da bakın.
Ben az önce baktım, çok yoğun. Bunu içmek sağlıklı mı?
E, çok sağlıklı tabii. Şurada görmüş olduğunuz bu Mısırların iddiası vardır. Piramit üzerinden e, elektrik elde etti diye. Hakikaten bu sistem e, şu akımdan dolayı, şu kayımdan dolayı çok küçük bir led yakabiliyorsun burada. Ama minik bir enerji ama enerji elde edebildiğini görebiliyorsun.
Çok minik bir enerji oluşuyor ama.
Güneş sobaları bunlar. Doğada ille bir şey yakman gerekmiyor. Şu güneşin enerjisi de burada kullanılmak üzere çalışılmakta.
Bunun üstüne direkt düdüklü tencereyi koyuyormuşsun.
Tencere. Tabii kapalı kap koymak gerekiyor yemeği pişirmek için. Buharın dışarı kaçmaması gerekiyor. Burada yemek pişirme üzerine.
Bu paneller güneşi yansıtıyor ve oluşan ısıyla aslında pişiriyorsunuz.
Evet, merkeze topluyor o şekilde. Yani buradaki bütün olay bizim doğayı sonuna kadar kullanabilme. Zaten bu işin püf noktası da odur. Doğayı iyi takip etmek gerekiyor. Yani uçak yapacaksan kuşa bakacaksın, gemi yapacaksan balığa. Yalnız yanlış kopya çekmeyeceksin. Uçak yaparken balığı incelersen uçağı düşürürsün. Doğru yerden doğru kopyayı çekmek gerekiyor. Bu işin püf noktası o.
Çok doğru. Ee, bu arka tarafımızda öğrenciler geldiğinde kalabilecekleri böyle küçük bungalovlar var. Onların da e, yanına Faruk abi bir sistem yapmış. Arılar oraya geliyorlar ve orada çıkardıkları ses ve kokuyla aslında içeride kalan insanları tedavi ediyorlar.
Tabii.
Avrupa'da uygulanan bir yöntem sanıyorum.
Tabii şöyle, bu da Havran küçük bir ilçe. Arıcılıkta Türkiye'de ikinci sırada. Ne demek bu? Buradaki bizim projem arıcı kardeşlerimize sadece arının balını veya diğer ürünleri yanı sıra kokusunu da hastalara satmaları. Yani insanlar yatarken özellikle akciğer rahatsızlığı olanların o kokuyla birlikte yatmaları. Bu zaten sizin de dediğiniz gibi e, Avrupa'da çok kullanılan bir proje. Ya kovan orada duracağına şurada durursa işte yatarken de faydası var. Bunu da onlara öğretmek bizim projemizin amacı o.
Şurada bir varilimiz var. Faruk abi bunu benim için hazırlamış. Kendi çıkardığı bitkilerin yağlarını ve özütlerini. Bunun içerisine ne koyduk biz bunun içine?
Bunun içerisine şu anda hücre yenileyici etken maddeler konuldu şu an. Siz bunun içine Girdiğiniz zaman bunun içinde duş yapabilirsiniz, yıkanabilirsiniz. Yani doğayı sonuna kadar kullanmak bizim proje.
Şimdi nasıl bir faydası olacak bunun?
Hücreleri yenileyecek vücudunuzdaki. E, girdiğiniz zaman zaten duştan sonra da rahatladığınızı hissedeceksiniz.
Pancar moru çıkacağım içinden.
Yavaş yavaş gir bakalım böyle benim omzuma tutunarak. Evet, yavaş buraları çizdirmeden. Dur.
<laughs> Hava da soğuk oğlum, bu da soğukmuş.
Tamam. Bana tutun da bacaklarını şuraya çizdirme.
Güzel de kokuyor pancar. <laughs>
Evet, baştan aşağıya baştan.
Ha, kafadan aşağı.
Tabii ya, saçları da yeniler.
Şu kelime iyi gelir belki.
Evet, devam et.
Yeter, her yerim pancar oldu.
Yok, güzel güzel devam etsen.
Nasıl hissediyorsun?
Reyting kıracağız.
<laughs> Faruk abi beni burada bırakacak. Gelen beni burada ziyaret edecek. Ben böyle <laughs> yıkanmaya devam ediyorum. Böyle ferah abi bak, soğuk duş. Ben bu ara soğuk duş almaya başladım. İki haftadır her gün soğuk duş alıyorum.
Çektim mi yüzden?
Çok iyi geliyor. Wim Hof diye bir abi var. Onun linkini aşağı bırakacağım. Bir meditasyonu, bir de soğuk duş metodu var. Çok iyi geliyor insana. Soğuk gerçekten sağlıklı. Merak eden varsa linkini koyacağım aşağı. Ben uzun zamandır, iki haftadır falan yapıyorum. Çok iyi hissediyorum kendimi. Soğuk güzel.
Sıcak ılıktır bu ya. Güzeldir bu su. Ha.
Çok sıcak arkadaşlar. Edremit'te hava çok güzel. <laughs>
Ha.
Bak cahil cühela yaşıyoruz. Adam neler yapmış. Bizim memlekette ilaçların etken maddesinin üretildiğini biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Bizim memlekette taşın suyu çıkarılıp pek çok hastalığa iyi geldi, pek çok ilaç üretiminde, pek çok farklı sanayide kullanıldığını biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Faruk abi diye bir adam var. Adam ortaokul terk ama bilim adamı ve iki yüz farklı makalesi bilimsel yerlerde yayınlanmış. Üniversitelerle şu an eğitimlerini veriyor. Pek çok etken maddeyi üniversitelere o sağlıyor. İnanılmaz bir şey gerçekten. Bugün de bilgilendik. Faruk abi gibi bir adam tanıdığıma da ben çok memnun oldum. Memleketin gerçekten böyle adamlara ihtiyacı var. Çok da büyük gurur duydum. Siz takip etmiyorsanız Faruk abiyi aşağı açıklamaya linklerini bırakıyorum. Vallahi ne yaparsınız bilmiyorum. Gidin takip edin. Böyle kaliteli adamlar bizim memleketimize her zaman lazım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Biz Edremit'ten dönüyoruz. Bizim yolumuz uzun. Hadi see you'lar.